Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Selat ve selam Peygamberimize olsun. Rızası Allah'ın yol arkadaşları olan sahabeler olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, inayeti, yardımı hepimizin, bütün müminlerin üzerine olsun. İlk iki ayet, ehli kitap ve müşrikler üzerinden bütün insanların Cenab-ı Hak'la ilintili taşımış oldukları inançtan yanlışları ayıklamanın yolunun beyineden geçtiğine değinmişti Allah. Neydi beyine? Allah'ın elçi olarak tayin ettiği elçidir. Resulun minallah. Bunu ifade ettik. Evet, Allah'la münasebetli bir varlık. Allah onu mesajlarının elçisi yapmış. Bu çok iddialı bir makamdır. Çok yüksek bir makamdır. Biz hakkımızdır, her türlü Muhammed Aleyhisselam'ı mercek altına almalıyız. Doğduğu yer, doğumundan ölümüne kadar, taşıdığı inanç, taşıdığı ahlak, insanlarla münasebeti, hak hukuka riayeti, şefkati, merhameti, sevgisi, öfkesi, oturduğu sofradan tutun, yönettiği halkın yönetim biçimine kadar Muhammed Aleyhisselam mercek altında. İnceleyin ve açık yüreklilikle söyleyin. Bu Allah'ın elçisi olabilir mi diye. Güveniyor ki Cenab-ı Hak, evet bu benim elçimdir diyor. Beyinenin bir tanesi Allah elçisidir. Diğeri nedir? O elçinin okuduğu temiz sayfalar. Kirletilmemiş sayfalara ihtiyacımız var. Hiçbir bilgi kaynağı Kur'an kadar temiz bırakılmamıştır. Tertemiz fikirler Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu orijinallikte korunarak bize kadar gelmiştir. Şeytanlar her bir atakta engellenmiş, hiçbir fikir ve düşüncenin oraya dahline izin verilmemiştir. Temiz sayfalar, okuyanı temizleyen sayfalar. Fiha kutubun kayyime ve 3. ayet. Bu sayfalarda ne var? Kitaplar var, mektuplar var. 114 mektuptan oluşan 600 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. 114 mektup. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirildiği günden bugün önümde duran Kur'an aynı Kur'an idi.
Bu muazzam bir kazanımdır. Yol bulmak isteyenler için, istikamet bulmak isteyenler için, cennet taliplileri için, erdemli bir hayat yaşama arzusu taşıyanlar için muazzam bir kazanımdır. Allah kitabı diye bize kayyim bir kitaplar serisi indirdi, mektuplar serisi indirdi. Kayyim çok kıymetli. Kayyim çok sağlam. Acabalara yer vermeyecek kadar mesajlarını net ileten bir kitaptır Allah'ın kitabı. Beyyine gerçekten adından da anlaşılacağı gibi bütün bir hakikati aşikar kılan, bunu aşikar kılanın da aşikar olduğu, yani kaynağın kendisinin de aşikar olduğu bir kitap. Cenab-ı Allah'ın kitabı. Ve dördüncü ayet. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Evet, kayyım bir kitap indi bize. Biz insanlar yaratılırken Cenab-ı Hakk'ın ahsen-i takvim diye nitelendirdiği bir özellikle yaratıldık. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. En güzel kıvamda yaratıldık. Bize indirilen kitap yehdi lilleti hiye akvem. Kişiyi en kıvamlı yola ileten bir kitaptır. Kıvamlı insan, yaratılan kıvamlı insan, kıvamında yaratılan insan ve onun yol bulması için, hayat düzeni oluşturması için indirilen kıvamlı kitap. Kıymet üstüne kıymet. Eğer insan kendindeki kıymeti korumak, muhafaza etmek istiyorsa, onun aşağılara düşmesini engellemek istiyorsa, tutunacağı kulp Cenab-ı Hakk'ın gökten sarkıttığı kayyım olan kitaptır, Kur'an'dır yani. Kayyım olan sayfalardır. Değilse insan aşağı doğru yol almaya başlar. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ. Ehli kitap. Kimdir ehli kitap? Tevrat, İncil sahipleri. Onların dolayısıyla biz neyiz? Kur'an sahipleriyiz. Yani kitap ehli neyse aslında Kur'an ehli ondan çok farklı değil. Yol itibariyle, tehlikeler itibariyle, içine düştüğü bir takım yanlışlıklar itibariyle onlardan farklı değil. Ehli kitap nerede saptıysa bizim sapma ihtimalimiz o noktalarda yüksektir. Nerede taşkınlık yaptıysa bizim taşkınlık yapma ihtimalimiz o noktalarda yüksektir. Ehli kitap bize örnek olarak verildi. Başka bize uyarı olarak verildi ehli kitap. O nedenle çok önemlidir. Ehli kitaptan bahseden ayetlerin bizim tarafımızdan doğru anlaşılması, ondan dersler almamız, acaba bizim din inancımızla ilgili neler veriyor diye kulağımızı oraya vermemiz, bu çok önemlidir. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ. Kitap ehli asla ve asla İçinde bulundukları halden ayrılmayacak, tefrikaya, fırkalaşmaya, gruplaşmaya gitmeyecekler. Ne zamana kadar? Beyyine ininceye kadar. Beyyine indiği zaman bölünmeler başladı. Allah'ın kitabı Kur'an nedir? Toplumdaki yanlış anlayışları doğru anlayışlardan bölen, parçalayan bir mihenktir. Bir mihenktir. Bakın, bir din inanışına sahibiz. Bir yaşam biçimine, dinden kaynaklanan yaşam biçimine sahibiz. Hangimiz doğru, hangimiz yanlış? Hangimiz abartılı, hangimiz eksik? Bunları anlayabilmemiz için bizim, yani doğru yerde saf bağladığımızdan emin olmamız için bizim beyyineyle tanışmamız, onu anlamamız, onunla hemhal olmamız lazım. Yani Muhammed Aleyhisselam'la, yani okuduğu tertemiz ayetlerden oluşan sayfalarla, önünde duran Kur'an'la. Ancak o zaman kendi kendimizi tasih edebiliriz. O zaman kendimizden emin olabiliriz. O zaman adımımızı sağlam attığımızı düşünebiliriz. Değilse herkes böyle büyük bir riski taşıdığını bilsin. Ehli kitap da öyle. Önce inançlarındaki tortular söküldü, şimdi de parçalanmalar meydana geldi. Sapkın düşüncelerimizden beyyineyle tanıştıktan sonra kurtulduk. Evet, doğru din üzere sabat gösterdik, karar verdik. Biz Muhammed Aleyhisselam'ın yanındayız. Biz onun okuduğu sayfaları hayat düzeni edinmişiz dedik. Dedik de demeyenler ne yaptı? Onlar parçalandılar. Onlar istikametten ayırdılar. Ana yoldan saptılar. Böylece gruplara bölündüler. Yahudiler 71 gruba bölündü. Hristiyanlar 72 gruba bölündü. Biz Müslümanlar 73 gruba bölündük. Peki Aleyhisselam nasıl değerlendiriyor 73 fırkayı, grubu? 72'si cehennemdedir, birisi kurtulacaktır diyor. Hemen hepimizin aklına gelen ortak soru. Ya Resulallah, o kurtulanların hasleti, özelliği ne? Nasıl bir dine bağlı olmuşlar? Aleyhisselam'ın cevabı. Ben ve sahabelerimin yaşadığı kulluk düzeni, kulluk hayatı, o kurtulan fırkanın, grubun en önemli hasletidir. Benim ve sahabelerimin yaşadığı Müslümanlık. Sallallahu aleyhi ve sellem bununla bize çok kıymetli bir ölçüde kazandırmış oluyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.